Sevgili dostlar, işte size Saraybosna'nın çarşının meydanındaki çeşme. Oradan başlıyoruz. Kukavica Mehmet Paşa 1753 yaptırdığı zaman çeşme. Tabii çeşme biraz eskisi gibi değil. Restore olmuş falan falan. Biraz yapmışlar ama tabii eski halini merak ediyorum aslında. Burası zaten Saraybosna. Osmanlı'dan evvelde su şebekesi var. Ve meşhur buranın dağları. Şimdi bakın geriye, bakın dağlara bakar mısınız? Yemyeşil. Bakın, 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 bakın. Bakın. Gördünüz mü? Yemyeşil bir vadi içerisinde. Burası şimdi gezdikçe şöyle şaşırıyorum ya. Osmanlı buraya İstanbul'dan kalkıyor, aylarca yürüyor. Kaç yüz bin kişi orduyla, toplarla, moplarla, çadırlarla nasıl geliyor buraya ya? Yani bura nereye, İstanbul nereye? Ve burayı Müslüman yapıyor. İslam dininde zorla dine ait ol denmez. Kılıç zoruyla olmaz. Hristiyanlarda olur. Yani kılıç zoruyla yapar ama Müslüman İslam dininde zorla din mensubu yapılmaz. Yapılmaz. Ama çok enteresan, güzel usulleri var. Hadi gezelim. Hoş geldiniz Saraybosna'ya sevgili dostlar. Ayhan Sicimoğlu seninle 10 dakika. Sebago ve çok güzel bir tur kampanyası Devim Tours. Hemen şunu ilave edeyim. Pegasus'la gelirseniz Devim Tours size ücretsiz bir walking yapacağımız turu yapacak. Walking tour, yürüme turu yapıyorlar. Ücretsiz. Pegasus bilet alırsan. Efendim buradan başlayalım. Kuyumcular Çarşısı tabii bizim kapalı çarşıya çok benzer. Efendim oradan da alınmıştır. Ama mesela biraz şey vardır burada, bir batı sanatıyla mesela şunlarda olduğu gibi batı sanatıyla karışıktır. Tam geçiş sanatıdır buradaki olay. Bu tabii bunların kahvesinin şeyi, kulpu yoktur. Üç parmakla tutulmaz. Üç parmakla iki parmakla tutarsınız. Üç parmak Hristiyan işidir. Şu, bu yok. Onun için kulpu olmaz. İki parmakla tutulur. Şekerli kahve olmaz, gıtlama. Şekeri önceden atarsınız, öyle içilir. Soğuk suya değil, sıcak suya atarlar kahveyi. Ben de severim aslında. Gelin bakalım. Türk kahvesinin çok yakınında ama aynısı değil. Boşnak kahvesi. Müthiştir. Takip edin kanalı. Ayhan Sicimoğlu YouTube kanalı. Üye müye de olun. Bırakmayın çünkü hikaye devam ediyor. Hepsi birbirinin devamında.
Şuna geçeyim, hadi yanına gideyim. Türkçe biliyor musunuz? You don't speak Turkish, no.
Ja sam ti Bosanac. Sad na kad si?
Ne dedi?
Bosnan bio.
Boşnak ama Müslüman değil mi?
Tabii.
Müslüman. Türkçe bilmem Boşnağım diyor. Ama Müslüman tabii ki. Yakup Usta, hvala. Allah'a emanet olun. Nasıl deniyor Boşnak'ta?
Allah emaneti.
Allah emaneti.
Allah'a emanet, yes, yes.
Güzelmiş ya. Allah emaneti. Unutmayın bunu. Allah'a emanet olun. Ne güzel kelime. Allah emaneti. Hiçbir zaman Müslüman İslam dininde zorla itaat edilmez ama kolaylık gösterilir. Mesela nedir? Mesela Müslüman esir olmaz. Ne olmuş savaşlarda? Galiba Müslüman %10 kadarı esirken Müslüman olup bırakılmışlar. Çünkü Müslüman esir olmuyor. Yok öyle bir şey. Hristiyanlar esir oluyor. Forsa da oluyor. Kürek de çektiriyorsun Hristiyan'a ama Müslümanı yaptıramıyorsun. Günah. Bu durumda ne oluyor? Esirsen eşhedü en la ilahe illallah diyorsun. Hoppa. Bitti. Güle güle. %10'u böyle. Müslümanlığa geçiş diyordum. Bir başka önemli madde, puan, Bogomiller diye bir kesim var. Hristiyanlık dininde Bogomiller. Bogomiller çok Müslümanlığa benziyor. 5 defa günde ibadet ediyorlar. Abdest alıyorlar. Dikkat edin, Müslüman değiller. Bogomillerin yatkınlığı başta olmak üzere bir arada Müslümanlıkta arada ruhban sınıf yok. İmtiyazlı sınıf yok Müslümanlıkta. Olmaması lazım. Ha şimdi var mı? Tartışalım. Ama Müslüman yani buradaki 1500'lerde 1400'lerde buraya ilk defa Türkler Osmanlı gelince İslam'ı anlatırken diyor ki arada artık imtiyazlı ruhban sınıf yok. Allah ile senin arada kimse yok. Sen direkt Allah'a tapıyorsun. Arada papaz yok. Kardinal yok. İdarede değiller. Paşalar idarede. İmamlar var tabii. İmamların bir görevi de aslında bir yerde hakim. Yani iki aile arasında anlaşmazlık var ki imam çözüyor olayı. Gavur dahi olsan gene imama gidebiliyorsun sistemde. Sırpsın, Müslüman değilsin. Problem var. İmama gidiyorsun. İmam seni kabul ediyor. Seni imamın şartlarını kabul ediyorsun. Enteresan değil mi? O da önemli bir şey. Oradan da bir sürü geçen olmuş İslam'a. Bogomiller başta olmak üzere. Hoppa. Devam edeceğiz. Aa, şapkacı hastasıyım. Aklıma gelmedi Saraybosna'da <laughs> şapka almak ama girip bakalım mı? Güzel şapkalar var aslında. Bir tane belki alırık. Bakalım. Gelin.
Hello.
Hi, sir.
How are you? Beautiful hats.
Thank you so much.
I'm looking for a hat for myself. Let's see what we have. What are the prices?
The Panamas are 200 marks.
Euros?
Euro, it's 100.
Wow, it's expensive, but they're nice.
Quality.
Panama hats. Why did you open a hat store in Sarajevo?
We didn't open it, we just renovated. This shop is here since 1924.
24.
Yeah.
Fena değil, biraz şuraları hatalı ama turuncu da fena değilmiş. Evet, kadın modellerini <laughs> beğendim. Niye acaba? Erkek modelleri beğenmedim, iyi mi? Ben de almadım tabii. Efendim burası Saraybosna'nın değil, belki de bütün bu civarın, Bosna Hersek'in ve daha büyük Bosna Hersek'in en önemli anıtlarından bir tanesi. Gazi Hüsrev Bey Camii. 16. yüzyıl yapılışı. Gazi Hüsrev Bey Camii, Bosna Hersek'in en güzel, en önemli İslam sanatı örneği. Yaptıran Gazi Hüsrev Bey ve Acem Asır Ali tarafından yapılmış. Tabi Acem dediğine göre zaten aslı İranlı ve imparatorluğun baş mimarı. Bir rivayete göre de Mimar Sinan'ın da hocası. Zaten baş mimar iken ölümü üzerine Mimar Sinan baş mimar olmuş. Bu caminin yapılışı 1530. Minaresi çok güzel. 45 metre uzunluğunda bir minare. Burada müezzin, hoparlör yok. Kendi sesiyle ezan okuyor. Ben de onu seviyorum çünkü akşamüstü buna Mostar'da şahit oldum. Işıkları bir yandı, insan sesiyle bir ezanlar okumaya başladı. Hayran kaldım. Evet. Bu saat kulesinin ilk adı nerede geçer? Katip Çelebi 17. asırda buraya gelmiş. Bir yangın geçirmiş aslında. Savoy Dükleri buraya gelince, burayı yakıp yıkınca 1831'de yanmış. 1834'te 3 sene sonra tamir edilmiş. Yukarı kısmı 1875'te yapılmış. Gazi Hüsrev Bey bu saati Londra'dan satın almış, getirmiş buraya takmış. Yani camiyi yapan bey saatin mekanik kısmını Londra'dan almış, getirip buraya taktırmış. 4 yüzeyi var. Dünyanın dört bir tarafına bakıyor. Bir enteresan tarafı var. Ay saatini gösteriyor bu saat. Güneş saatinden sonra ay saatinde, yani gece de vakit ay saatinde alabiliyorsunuz. Çok enteresan.
Evet, camiden bu kadar. Bir kahve içecek. Yorulduk. Boşnak kahvesi. Hastasıyım, gelin gelin. Burası da Moriça Han. Moriça Han'daki kahve çok eski. Turistik ama eskiden bütün Bosnalıların geldiği, kahve içtiği yer imiş. Yerdeki taşlardan belli güzelliği, bakar mısınız? Gelin gelin. İşte geldi Boşnak kahvem sevgili dostlar. Bir, Boşnak kahvesi nasıl içilir? Dersi veriyoruz. Sınıf hazır mı? İlk önce cezveyi şöyle kaşıkla karıştırırsın. Dibine çöktüyse kahveyi kaldırırsın. Türk kahvesinden farkı. Türk kahvesi soğuk suya konur, Boşnak kahvesi sıcak suya konur. Sonra siz karıştırırsınız. 2. Fincanda kulp yoktur. 3. Yarım doldurursunuz. Soğumaması için bakır cezvede geri kalan yarısı kalır. 4. Tabii şeker normal bir şeker değil. Gırtlama şekeri lazım ama artık onu yapmıyor. Ben yarım şekerli gırtlama. Hoppa. Uyav. Tabii bizde o zaman telve olmaz içinde çünkü telvesi cezvede. Farkı anladınız. Sonra geri kalan kahveyi bir sefer daha karıştırıp çökmesin telve. En dibini koymazsın. Yarım şekeri gırtlak, hoppa, Boşnak kahvesi. Devam ediyoruz kahve üzerine sohbetlerde. Buranın İslamlaşma nedenleri. Bir nedeni gayet basit. Yani Hırvat ve Sırp beyleri idam ettiler. Yani sürgün ettiler. Ailesi komple korkudan ama geçin demeden, dediğim gibi İslam dininde zorla din değiştirme yok. Büyük günah. Kendileri oldular. Başka bir olay şöyle, o daha enteresan. Bir gayrimüslimlere alınan vergiler var. İspenç ve cezre gibi. Bunlar gayrimüslim vergileri. Müslümanlarda bu vergi yok. Tımar sisteminde bütün topraklar sultanın. Sen sadece orada kiracısın. Ama tımar sistemi değişip de topraklar sahiplenmeye başlayınca gayrimüslimlerden Müslüman olanlara, geçenlere öncelik verdiler. Daha verimli topraklar verdiler Osmanlı tarafından. Geniş topraklara sahip oldular ve bunun tapusunu aldılar. Bence en büyük neden odur bana sorarsanız. Bir şekilde zenginleşen bir Müslüman sınıf baş gösterdi. Ki o ana kadar Sırplar ve Katolikler daha üst sınıf idi. Ama bu sınıf değişti. Sınıf farkı tersine işlemeye başladı. Mesela Vezir-i Azam Sokollu Mehmet Paşa'nın kardeşi aslında papaz. Nitekim kendi buraları geri gelip topraklarına, kiliseleri üzerine kardeşini memur etmiş kiliseye başpapaz olsun diye gibi. Öz kardeşi. Ama Sokollu Müslüman. Enteresan değil mi? Dev gibi bir adam. 2 metrenin üstünde. Esas adı Tavil. Osmanlıca uzun demek. Tavil. Tavil Paşa. Sokoloviç yani Sokol köyünden geldiği için sonradan yapılan isim. Büyük bir paşa. Çok yakışıklı, gösterişli, uzun boylu, sakal makal, gözler mözler yerinde böyle bir adam abi. Yani saygı duyuyorsun Sokollu'ya. Akıllı, adil, Nitekim 3 padişaha vezirlik etmiş. Kanuni'nin Zigetvar seferinde Kanuni ölünce Zigetvar düşmeden evvel seferi başlatan Kanuni, fakat düşmeden evvel zaferi görmeden maalesef bu dünyadan göç etmiş. Ordu bozulmasın maneviyatı diye günlerce padişahın ölümü saklanmış. Oğluna haber yollamış Selim'e, baban öldü diye. Ondan sonra açıklanmış. Adamı yani şöyle derler, cesedini Allah kuşakla sarmış, ayakta tutmuş böyle çadırının içinde gölgesi görünsün diye. Bak oturuyor baba çadırında. Halbuki oturmuyor. Ölmüş adam. Böyle bir tuhaf hikaye vardır tarihte. Gazi Hüsrev Bey Camii'nin medresesi, külliyesi. İşin enteresan tarafı hemen sağınızda da modern medrese var. Kur'an kursu yurdu. Ama esas burası güzel olan yer. Orası değil tabii ki. Medrese müthiş. Hamam da bunun içerisinde dahil. Tüm külliye olarak düşüneceksiniz. Gazi Hüsrev Bey Külliyesi dememiz lazım. Unutmayın. Şimdi bir aradan sonra türbeye gider duamızı ederiz. Gazi Hüsrev Bey'e bir Fatiha okuruz. Oradan bir bilet almamız lazım galiba. Medrese için. We buy tickets there? Yes. Efendim yapılışı 1530 Gazi Hüsrev Bey Medresesi. Efendim zamanın bu civarın tek üniversitesi ve ilk üniversitesi öyle söyleyelim. Talebelerin kaldığı odalar, sınıflar, eğitim yerleri. Tabi İslam dininde şeriat mucibince Kur'an öğreniyorlar, Arapça öğreniyorlar vesaire vesaire. Çok güzel ufacık tefecik bir yapı aslında. Bu kadar nasıl kalıyor bu kadar öğrenci bilmiyorum ama herhalde kalıyorlardı beraber. Burada bir abdest çeşmesi var. Sonra orada toplu namaz kılıyorlardı. Madrasa, gelin bakalım gezelim. Gazi Hüsrev Begova Medresesi. En eski medrese Bosna Hersek'te. 470 sene hizmet vermiş. Ocak 8 1537'de bitmiş. 30'da başlamış aslında. Bir vakıfname var ve vakıflar var. İlk başında Gazi Hüsrev Bey'in annesi için, sonra Gazi Hüsrev Bey'in kendisi için yazılar yazılmış. Bütün çatısı kurşunla kaplı. Kurşunliye olarak biliniyor halk arasında. Gazi Hüsrev Bey bunun için kenara 400 bin dirhem koymuş. 12 odalı. Diğer medreselere de benziyor Osmanlı İmparatorluğu'nda. Ve güzel bir kütüphanesi var. Bu parayla kütüphanede inşa edilmiş. Tefsir okutuyorlar Kur'an'dan. Hadis, ahkam, usul, al-kalam, teoloji yani. Diğer Osmanlı medreselerine benziyor. Girişleri var ve 12 odalı. Bir de lecture room, bir dershanesi var. Mimarı camiyle aynı. Acem Esir Ali, zamanın saray mimarı. Mimar Sinan'dan evvel. Ve bu medrese bütün Bosna Hersek'teki korunmuş tek medrese. Şöyle yazıyor kapıda. Bilgi arayan herkes için yapılan bir binadır.
Allah aşkı için yapılmıştır. Gazi Hüsrev Bey inancı için savaşan savaşçı, imanı için savaşan savaşçı. Bu binanın yapımındaki kaynağı tedarik eder ve Allah için mükemmel insan yaratmaya çalışır ve Allah'ı sevenler, inananlar bu bina altında toplanır. Sultan II. Mahmud Fermanı 1808. Sultan Mahmud bu fermanda Yahya Kalfa, Korça Yunanistan'daki camiye imam olarak Yahya Kalfa'yı atamış. Şu güzel bir ferman, en azından dekoru okuyamıyorum ama dekoru çok güzel. Sultan Abdülhamit Berat'ı, ferman değil Berat bu. Abdülhamit 1725-1789 Ebu Bekir'in oğlu Mehmet'e bir devlet arazisi tahsis etmiş bu Berat'a göre. Çok güzelmiş bu. Sultan Mahmud 1. Mahmud'un Berat'ı, Mehmet Ahmet Bey'in oğlu Mehmet'i Gazi Hüsrev Bey Vakfı için idareci olarak atamış bu Berat'ta. Çok da güzel yapıyorlar bunu ya Allah için. Şu yazının ahenkine bakar mısın? Soldan sağa yazılışı böyle çıkıyor yukarıya falan. Müthiş. Bu da Sultan Mahmud Berat'ı. 1784'e ait bir Kur'an yazan, resmeden Muhammed Filibevi, Plovdiv, Bulgarya, Bulgaristan. Müthiş. Hadi devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, güzel gezdik, doğru yolu sezdik. Bosna Hersek'te, Saraybosna'da güzel bir gezi oldu. Şimdi ne yapacağız? Ne olur? Nerede olabilir? Aklımız nerede olabilir? Acıktık. Ne yiyebiliriz? Boşnak böreği. Neyiz? Hastasıyız. Bir sonraki bölümde boşnak böreği.